Gizli mesaj. Emre eski bir plak dükkanının tozlu raflarında gezinirken aradığı albümü buldu. Ancak plağın içinden sararmış bir not düştü. Üzerinde saat 23.45'te terk edilmiş tren istasyonu. Yalnız gel yazıyordu. Merakı korkusuna ağır bastı ve gece vakti istasyona gitti. Rüzgar kırık camlardan uğuldayarak geçerken loş ışıkta bir adam belirdi. Babanın sırrını öğrenmeye hazır mısın dedi adam titrek sesiyle. Emre'nin kalbi hızla çarptı. Babası yıllar önce gizemli bir şekilde kaybolmuştu ve onun hakkında hiçbir şey bulamamıştı. Adam eski bir sandığı açtı ve içinden bir harita çıkardı. Bu harita kaybolmasının sebebi dedi ve cümlesini tamamlayamadan gölgelerin içinden bir çift göz belirdi. Gece artık sırlarla doluydu ve Emre'nin geçmişiyle yüzleşme vakti gelmişti. Peki bu hikayenin sonunda ne oldu? Adam kimdi? Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayelerde görüşmek üzere.